Arkadaşlar Derya ve Arda paylarından vazgeçiyor. Toplamda 180 derecelik bir payları vardı. Bunu ikiye bölersek 90, 90 değil mi? 90'ı arkadaşlar Can'a gidecek. Diğer 90'ı da Bilge'ye gidecek. Can'ın payına düşen yüzde kaç artmıştır? Arkadaşlar Can'ın payına düşen 120 idi değil mi? X bölü 100 diyelim. 120 artı 90'dan 210 değil mi? Şu sıfırlar birbirini götürür. Her tarafı 3'e bölersek burası 7, burası 4. Şunları da bölelim. Burası 25 değil mi? X 25 çarpı 7'den arkadaşlar 175'tir. Demek ki %75 payı artmıştır. Cevap Bursa. Toplamda 7200 metrekare olan bahçedeki kendi paylarının tamamını satan Derya ve Bilge bu satıştan eşit miktarda para elde etmiştir. Derya kendi payının metrekaresini 180 TL'ye sattığına göre Bilge kendi payının metrekaresini kaç TL'ye satmıştır? Arkadaşlar 360 derece karşılığında 7200'e denk geliyorsa Derya'nın payına düşen 100 derece kaça denk gelir? X'i bulalım. İçler dışlardan arkadaşlar bunlar sadeleşir. Buradan 20, 20 çarpı 100'den x buradan 2000 bulunur. Arkadaşlar Derya metrekaresini kaç TL'den satmıştı? 180 TL. Kaç metrekare var? 2000 metrekare. Çarparsak arkadaşlar 2000 çarpı 180'den 360 bin yapar. Demek ki arkadaşlar Bilge de bu parayı almıştır. Çünkü bu satışta eşit miktarda para elde etmiş. Peki arkadaşlar Bilge'nin payına düşen bahçe kaç metrekaredir? Aynı şekilde 360 derece karşılığında 7200 metrekare denk geliyorsa 60 derece karşılığında kaç metrekare denk gelir? Arkadaşlar içler dışlardan x buradan 1200 bulunur. Bilge'nin payına düşen 1200 metrekareliktir. Peki Bilge bunu kaç TL'den satmış ki 360 bin elde etmiş? Arkadaşlar şu iki sıfırlar sadeleşir. 360'ı da 12'ye bölersek arkadaşlar y buradan 300 bulunur. Demek ki cevabımız C şıkkı.